Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni kanalımızda sizlerle birlikteyiz. Ben Cihan Turnacı, mobilya montaj ustasıyım ve mobilya ile birçok tür alakalı şeyleri sizinle paylaşacağım ve beni takip etmeyi unutmayın. Ne mi yapacağız? Evet arkadaşlar, mobilyaya dair her ne varsa sandalyeden masaya, avizeden, yani şöyle söyleyeyim, mobilyar sistemde ahşap avizelere kadar, penye sandalyelere kadar ne varsa aklınızda hepsini birlikte paylaşacağım ve beni takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, size ahşap ürünlerle ilgili nasıl yapılır ve nasıl toplanırla ilgili bir sürü bir çeşit videolar atacağım ve bizi unutmayın, takip. Arkadaşlar, evinizde kırılan kapaklar için ayarı bozulmuş kırılan kapaklar çekmece çalışmayanlar çalışmaması için ne şekilde video atacağız, onları takip edin. Evet arkadaşlar, videoları beğenmeyi unutmayın ve her hafta yeni videolarla sizlerle birlikteyim. Beğendiyseniz zil tuşuna basmayı ve takipte kalın.